A'ya, A'dan ikiye birbirinin tersi. O zaman ben bunu da çevirirsem, yani ikiden A'ya yaparsam işareti ne olacaktır fonksiyonun? Eksi olacaktır. Yani şuraya eksi bir yaparım. Dolayısıyla bu toplamı tek bir ortak paydada yazarsam x küp eksi bir bölü x kare artı x artı bir olur. Küp açılımını yapıyorum hemen. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir bölü x kare artı x artı bir. Dolayısıyla bunlar sadeleşecektir. Ne kalacak? X eksi bir. Yani soru şöyle oldu. A eşittir ikiden A'ya x eksi bir çarpı dx. Hemen integralini alıyorum. X kare bölü iki eksi x, sınırlarım ikiden A'ya kadar. A yazdığımda a kare bölü iki eksi a. Eksi iki yazdığımda da sıfır oluyor. Neye eşit? A'ya eşit. Dolayısıyla a kare bölü iki eşittir iki a'ya. Buradan a kare eşittir dört a'ya. A kare eksi dört a eşittir sıfır. A parantezine alırsanız a'nın değeri ya sıfır olur ya da dört olur. sıfır olamaz. Pozitif demiş. Cevabımız ne olacaktır? dört olacaktır.